Kızımıza merhaba deyin. Pardon, kız diye bulduk ama erkek. Gözlere bak. Maalesef bu küçük çocuk hayatı boyunca göremeyecek. Biz de bunu aldık. Şu gördüğünüz camın önünde gecenin bir yarısı yağmurlarda miyav miyav diyordu. Evimiz de zemin katta olduğu için kıyamadım, veterinere götürdüm. Bir hafta sonra kontrole getir dedi. İlaç falan sürdü. Götürdüm, cumartesi günüydü dün. Maalesef göremeyecek dedi. Belediyeye bırakırsan bakmaz dedi. Yani öldürürler. Ben de kıyamadım bu pofidike. Kıyamadım. Kıyamadım çünkü bu çok sevimli. Ağız burun pembik. Patilere bak. Patilere bak. Pembik patili. Yaramazlık abidesi. Obur. Hiç doymuyor. Hiç doymuyor hiç. Şimdi güzelliğine bir bakayım. Bakın şunun güzelliğine. Serseri. Ah! Canavar. Ah! Ah! Geldi bunu bırak. Geldi bunu bırak. Şapşal.